Harika. O zaman ilk sahne ile başlayalım. Söğüt Yaylası'nda, serin bir bahar sabahı. Dağların zirvesinden esen rüzgar çadırların arasında dolaşıyor, atların kişnemesi oba halkının hareketliliğine karışıyor. Kayı boyu göçe hazırlanıyor. Yaşlı dağlar sessizce başka bir şey fısıldıyor, yeni bir devletin ayak sesleri. Geceye sığmayan bir rüya. Genç Osman, henüz küçük bir delikanlıydı. O gece bir rüya gördü. Rüyasında gökyüzünden bir hilal indi, gölgesini onun üzerine bıraktı. Bir anda hilalden bir çınar ağacı doğdu. Çınarın dalları o kadar yayıldı ki, bütün dünyayı kucakladı. Osman'ın rüyasını babasına anlatması. Osman korkuyla uyandı ama rüyanın içinde sıcak bir umut vardı. Sabah çadırdan çıktığında babası Ertuğrul Gazi, oğlunun yüzündeki şaşkınlığı fark etti. Hayırdır Osman? Yüzün sararmış. Baba, bir rüya gördüm. Sanki geleceğe dokundum. Ertuğrul, oğlunun omzuna elini koydu. Her büyük yolculuk bir rüya ile başlar oğul. Sana düşen onu gerçeğe çevirmektir. Obayı bekleyen tehlike. Tam o sırada obaya kötü haber geldi. Ahilerin gönderdiği bir elçi nefes nefese koşarak çadıra girdi. Beyim, Bizans Tekfuru Kara Mihal asker toplamaya başladı. Sınırlarımıza baskın hazırlıyor. Ertuğrul Gazi düşünceli şekilde atının yelesini okşadı. Demek öyle. Osman, hazırlan. Bu obanın yarınlarına sen de tanıklık edeceksin. Genç Osman'ın kalbi hızla çarpmaya başladı. İlk kez babasıyla bir sefere çıkacaktı. Henüz neyin başladığının farkında değildi ama o gün Osman'ın kaderi değişmeye başlamıştı. İlk savaşın nefesi. Savaş sabahı sis dağların üzerine çökmüştü. Ertuğrul Gazi, atının üzerinde askerlere seslendi, yiğitlerim. Biz bugün sadece toprağımızı değil, yarınlarımızı da savunuyoruz. Osman, babasının yanında yerini aldı. Yüreğinde korku vardı ama daha güçlü bir şey yükseliyordu, cesaret. Kısa süre sonra okların sesi dağlarda yankılandı, atların nal sesleri toprağı titretti. Bu, Osman'ın ilk büyük sınavıydı. Savaş kazanıldı. Kara Mihal geri çekildi. Ertuğrul Gazi, oğlunun omzuna gururla vurdu. Oğul, Kayıların geleceği seninle şekillenecek gibi. Osman o anda babasının sözlerinin anlamını tam kavrayamadı. Ama o gün tarih, sessizce bir sayfa çevirdi. Yeni bir devletin, Osmanlı'nın, tohumu işte böyle atılıyordu. Ertuğrul Gazi'nin büyük kararı. Ertuğrul Gazi yüksekçe bir taşın üzerine çıktı. E Kayı boyu. Yıllardır sizinle savaştık, göçtük, kazandık. Ama şimdi sizlere yeni bir lider gerek. Bu lider, cesaretiyle, merhametiyle ve rüyasıyla yol gösterecek biri olmalı. Kalabalık arasında fısıldaşmalar arttı. Ertuğrul devam etti. Benim kararım nettir, yeni beyiniz Osman'dır. Osman'ın ilk sınavı, Adalet. Osman'ın beyliğinin ilk günlerinde önemli bir mesele çıktı. Söğüt'e ticaret için gelen bir tüccar, Bizans'a giden yolda eşkıya tarafından soyulmuştu.
Tüccar diz çöküp yalvarırken, Osman düşünmeden karar verdi. Hiç kimse bu topraklarda zulme uğramayacak. Atlar hazırlansın, eşkıyaların izini süreceğiz. Alpleriyle beraber gece vakti yola çıktı. Ay ışığı dağları gümüş gibi parlatıyordu. Osman'ın aklında tek bir şey vardı. Adalet, güçle değil, doğrulukla sağlanır. Eşkıyaların inine baskın sabaha karşı ormanlık bir vadide eşkıyaların kampını buldular. Osman sessizce eliyle işaret etti. Kimsenin canı yanmayacak, teslim olun. Fakat eşkıya lideri kılıcını çekti. Bu orman bize aittir. Sen kimsin de hüküm verirsin? Osman atından indi, ileri adım attı, ben Osman Bey'im. Bu topraklarda zulmün hükmü yoktur. Kısa bir çatışmanın ardından eşkıyalar teslim oldu. Tüccarın malları eksiksiz geri getirildi. Osman, oba çadırında tek başına oturmuş, derin bir nefes alıyor. Yaptığı ilk adalet eyleminin gururunu taşıyor ama aynı zamanda omuzlarındaki büyük sorumluluğun farkında. Yüreğinde ise, rüyan gerçekleşmeye başladı. Osman, sesi ona güç veriyor. Bu görselde, Osman'ın geleceğe dair umut ve sorumluluk hissiyatını yansıtan sakin ve düşünceli bir anı canlandırıyoruz. İnegöl Tekfuru Aya Nikola, karanlık taş bir odada diğer tekfurlarla buluştu. Masa üzerinde Söğüt ve çevre köylerin haritası duruyordu. Aya Nikola öfkeyle bağırıyor, bu Osman fazla güçleniyor. Eğer durdurmazsak, bütün bölgeyi kontrolüne alacak. Bilecik ve Yarhisar tekfurları sessizce birbirine bakıyor. Günlerden bir gün Söğüt pazarına garip bir haber ulaştı. Bizans'tan gelen bir elçi, Osman'a hediye getirdiğini söyledi, bir dostluk teklifi. Halk merak içindeydi. Osman Bey hediyeyi açmadan önce elçinin gözlerine baktı ve "Bizans'ın hediyesi olmaz. Maksadınız nedir?" diye sordu. Elçi yalancı bir tebessümle cevap verdi. Tekfurlar barış ister. O akşam Ahilerin misafirhanesinde Osman'a önemli bir misafir geldi, Bala Hatun. Alim Şeyh Edebali'nin kızı olduğu için hem bilge hem de sezgileri güçlüydü. Osman Bey, dedi sakin ama kararlı bir sesle, tekfurlar seni davete çağıracak. Sakın gitme. Bu barış değil, pusudur. Osman bir an düşündü. Fakat düşmanı anlamanın yolu bazen sofralarından geçer. O sofra seni esir etmek için kurulacak, diye ekledi Bala. Beklenen gün geldi. İnegöl Tekfuru Aya Nikola, Osman'ı bir ziyafete çağırdı. Davet mektubu süslüydü fakat altındaki niyet çok açıktı, tuzak. Osman Bey hazırlık yaptı ama yalnız gitmedi. Yanında en güvendiği alplerinden Turgut Alp, Konur Alp ve birkaç yiğit vardı.
Ziyafet salonuna girdiklerinde Osman bir tuhaflık hissetti. Duvarlarda normalden fazla asker vardı. Masada fazla dolu kadehler. Tekfur sürekli gülümsüyor ama gözleri buz gibiydi. "Hoş geldiniz Osman Bey," dedi Nikola, "dostluk için geldik," dedi Osman ama elini kılıcından ayırmadı. Ziyafetin ortasında Nikola aniden ayağa kalktı. "Benimle dostluk kuramazsın Osman. Sen büyümeden seni durdurmalıyım." Bir anda okçular ortaya çıktı. Ancak Osman hazırdı. "Alpler, tedbir vakti," diye bağırdı. Turgut Alp masayı devirdi, oklar tahta parçalarına saplandı. Osman kılıcını çekip önündeki askeri etkisiz hale getirdi. Salon bir anda savaş meydanına dönmüştü. Söğüt'e döndüğünde Osman Bey yorgundu fakat kararlıydı. O gece Osman ateşin başında oturup rüyasını hatırladı. Hilal, Çınar ve anladı, artık geri dönüş yoktu. Devlet olma yolculuğu başlamıştı.